Evet sevgili arkadaşlar, okul öncesi öğretmenliğinde öğretmenlik alan bilgisi testinin alan eğitiminde fen eğitiminin içeriğiyle ilgili videomuzla yolumuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin sıklıkla kullandığı soru tarzlarından bir tanesidir fen eğitiminin içeriği kısmı. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, okul öncesi öğretmenliğinde fen eğitiminin içeriği dediğimizde bizim karşımıza dört tane öğrenme içeriği, dört tane öğrenme alanı gelecek. Bunlar ne? bir. Canlılar dünyası. iki. Maddenin doğası. üç. Fiziksel bilim. dört. Uzay ve dünyamız konularıdır. Yani bizim fen içeriğimiz dört tane temel ana başlıktan ve içerikten oluşturmaktadır. Ve biz bu dersleri tek tek içeriğinde ne var, içeriğinde hangi alanlar var şeklinde ezberlemeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Biz bu dersleri öğretim hayatımızda çok sık gördüğümüz, ilişkilendirdiğimiz fen bilimleri dersinin içeriğine doğrudan ilişkilendirebiliriz. Nasıl? Mesela bize canlılar dünyası dediği zaman aklımıza öğretim içerikleri kapsamında biyoloji dersinin içeriği, maddenin doğası dediği zaman öğretim programı bağlamında kimya dersi içeriği, fiziksel bilim dediği zaman fizik dersinin içeriği, uzay ve dünyamız dediği zaman ise aklımıza astronomi, astronomi ve yer bilimi derslerinin içeriğiyle ilgili bilgiler gelebilir. Dolayısıyla sana aslında aşağıdakilerden hangisi canlılar dünyası öğrenme alanında ele alınabilecek bir etkinliktir ya da maddenin doğası öğrenme alanında ele alınabilecek bir etkinliktir dediği zaman senden biyoloji dersini, kimya dersini, fizik dersini, astronomi yer bilimi dersinin içeriğiyle ilgili bilgileri ne yapıyor gençler? İstiyor diye bir ifademiz olacak. Misal bizim canlılar dünyası dediğimiz öğrenme alanı öğretim programımız içerisinde biyoloji dersinin yapısıyla ilişkilidir dedik. Misal bir öğretmen öğretim etkinlikleri kapsamında canlı, cansız kavramları, bitkiler, hayvanlar konusu, insan vücudu, insan vücudunun yapısı, sistemler, kas sistemi, organlar, temel ihtiyaçlar, çevre ve ekoloji problemleri dediği zaman aklımıza hangi öğrenme alanı içeriği gelecek gençler? Canlılar dünyası gelecek. Ne demiştik? Aklımıza biyoloji dersi konuları olarak ne yapabilir diyoruz? Kalabilir ya da alınabilir diyoruz. Tamam mı? Önemli. İkincisi, Maddenin doğası. Öğretim içeriği anlamında bizim için kimya <clears throat> dersinin konuları olarak ele alınabilir. Kimya dersinin konuları olarak ele alınabilir. En basit bağlamda aklınıza gelebilecek kavram madde ve maddenin temel özellikleridir. Yani katı, sıvı, gaz hali dediğimiz zaman ya da fen alanı içerisinde ele aldığımız çözelti kavramı dediğimiz zaman, fen alanı içerisinde ele aldığımız asit ve baz konusu dediğimiz zaman bunlar neyin içerisinde ele alınıyor gençler? Maddenin doğası konusu alanı içerisinde ele alınıyor diyeceğiz. Üçüncüsü fiziksel bilim neyle alakalıydı? Öğretim programı bağlamında fizik konularıyla alakalıydı. Fizik konularıyla. Burada bizim kuvvet, enerji, hareket ve basit makineler, mıknatıs yani itme, itme, çekme konusu, ses ve ışık konusu dediğimiz zaman hangi öğrenme alanı geliyor gençler? Fiziksel bilim öğrenme alanı direkt olarak konular bağlamında karşımıza getirebiliyor diyeceğiz. Bunun için fiziksel bilim dediğimizde biz fizik alanı ile ilgili öğretim etkinliklerini fizik dersi içerisinde ne yapmış olduk gençler? Ele almış olduk. Ki ÖSYM basit makineler ile ilgili soruyu B S B ile ilişkilendirip sorularda karşımıza getirdi. Uzay ve dünyamız öğrenme alanı dediğimizde ise sevgili gençler, uzay ve dünyamız öğrenme alanı dediğimizde ise astronomi ve yer bilimi konusu ile ilgili öğretim etkinliklerini bilmenizi istiyoruz. Astronomi ve yer bilimi ile ilgili öğretim etkinliklerini bilmenizi, tanımanızı sizlerden istiyoruz. Burada bizim uzay ve dünyamız öğrenme alanı içerisinde hava, su, kara, kayalar, kayaçlar, mineraller, güneş, ay, yıldızlar, iklim konusu. Örneğin bir okul öncesi öğretmeni sınıfında bulunan öğrencilerinden ayın halleri ile ilgili bir gözlem yapmalarını, yaptığı gözlem sonuçlarını görselleştirmelerini istemiştir dediği zaman hangi öğrenme alanı ile ilgili bir etkinlik yapıyor? Uzay ve dünyamız. İklim konusunun insan yaşamı üzerindeki etkisiyle ilgili bir etkinlik planladığı zaman uzay ve dünyamız. Hava, su, kara bu yapıları incelediği zaman uzay ve dünyamız. Dolayısıyla senin için canlılar ve yaşam, madde ve doğası, fiziksel bilim, uzay ve dünyamız konularını direkt fen öğretimi içeriğiyle ne yapabiliyoruz gençler? İlişkilendirerek ele alabiliyoruz. Öğretim etkinliklerimizi gerçekleştirebiliyoruz diyeceğiz. Tamam mı? Bu bizim için çok çok önemli.
Peki okul öncesi öğretimde kullanılan bazı fen öğretim yöntemlerimiz var bizim. Siz bunu yaklaşım, yöntem, uygulama, program dersinden de biliyorsunuz gençler. Ama belli oranda bazı şeyleri bilmenizi istiyorum. Mesela bizim okul öncesi öğretim etkinliklerinde en sık kullandığımız metotlardan bir tanesi analoji, benzetme. Analoji ne için kullanılır? Öğretim etkinliklerini somutlaştırmak için kullanılır. Tamam mı? Somutlaştırmak. Bilinmeyen bir olguyu çocuğun bildiği bir olgu ya da içerikle ilişkilendirerek öğrenmesini sağlamak için ne yapılabilir gençler? Kullanılabilir diyeceğiz. Dolayısıyla analojinin temel amacı nedir dediği zaman ilk hedefimiz ne yapmak? Somutlaştırmak. Çocuğun bildiği bir şeyi kullanarak bilmediği bir şeyin öğrenilmesini sağlamak ve ilişkilendirmek olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Tamam mı? Bu bizim için çok çok önemli. Bizim okul öncesi öğretim uygulamalarında, okul öncesi öğretim uygulamalarında kullandığımız bazı analoji türleri var. Analoji türleri. Sizin en iyi, en çok kullandığınız analoji türü basit analoji. Basit analoji bir şeyin bir şeye benzetilmesi olarak kabul edilir. Bir şeyin bir şeye benzetilmesi. Kan dolaşımının şehrin trafik akışına benzetilmesi gibi durumu düşünün. Ya da böbreğin çalışma şekli itibariyle fasulyeye, beynin cevize benzetilmesi. En klişe ve bilinen benzetme şekli basit analojidir. İki, resimli analojiler. Adından da anlaşılacağı üzere, adından da anlaşılacağı üzere gençler, görsel zekanın etkin biçimde kullanılmasını gerektiren bir analojidir. Benzetilecek öğenin görsellerle ilişkilendirilerek kullanılmasıdır. Yani sen benzetmek istediğin şeyi görselle, yani resimle ifade ediyorsan hangi analojiyi kullanmış oluyorsun? Resimli analojileri kullanmış oluyorsun. Üç, oyunlaştırılmış analojiler. Oyunlaştırılmış analojiler. Yani bu ne demek gençler? Sen burada öğretim etkinlikleriyle ilgili benzetimi yaparken oyunlardan faydalanarak bir benzetim yapma uygulamasını gerçekleştiriyorsun. Bu ne demek? Mesela sen aslında burada dramayla, rol oynamayla, oyunla benzetim uygulamasını canlandırarak, dikkat et, benzetim uygulamasını canlandırarak gerçekleştiriyorsan kullandığın analojinin adı ne olacak? Oyunlaştırılmış analoji olarak tanımlanacak. Oyunlaştırılmış analoji. Bir de hikaye tarzında analojiler var.
Hikaye tarzında analojiler. Analoji uygulamasını yine bir şeye benzeterek kullanacağız. Ama bu kez ne yapacağız? Hikayeleştirerek kullanacağız gençler. Hikayeleştirerek kullanacağız. Nasıl? Örneğin vücudumuzdaki al yuvarları, yani koruyucu hücreleri, koruyucu hücreleri gençler, olabildiğince fazla vücudumuzdaki koruyucu hücreleri bekçilere ya da kalenin koruyucularına benzeterek açıklama. Analojiyi net bir bağlamda hikaye ile ilişkilendirerek yaptığımız zaman kullandığımız analoji ne olarak geçecek? Hikaye tarzında analojiler olarak geçebilecek, tanımlanabilecek diyeceğiz. Dolayısıyla bu dört tür analoji türü de ne yapılabilir gençler? Sorularda kullanılabilir diyeceğiz. Başka bir araç yine çok sık kullandığımız kavram haritaları. Kavram haritaları bizim için bir global düşünme tekniğidir. Çocuklarda etkin bir şekilde tümden gelimsel düşünme becerisini sağlayan, nesnel düşünmeye etki eden, bütün parça bağlamını sağlamak amacıyla kullanılan bir öğretim etkinliğidir diyeceğiz. Bütün parça bağlamını sağlayan bir öğretim etkinliğidir. Hocam, okul öncesi dönemde kavram haritaları çocuklar tarafından kullanılabilir mi? Kesinlikle evet gençler. Bak dikkat et. Okul öncesinde kavram haritaları öğretmen tarafından oluşturulabileceği gibi kim tarafından da oluşturulabilir? Öğrenci tarafından da. Öğretmen tarafından oluşturulan kavram haritalarında dört beş kavram söz konusuyken öğrenci tarafından oluşturulan kavram haritalarında iki üç kavram vardır. Dolayısıyla çocuklar her halükarda kavram haritaları yardımıyla bütün parça bağlamını ne yapabilirler? Kurabilirler. Örneğin maddenin doğası konusunda katı, sıvı, gaz maddeler ile ilgili bir görselleştirme çalışması ne yapılabilir çocuklara? Pazen tahta yardımıyla kullanılabilir, yapılabilir, gerçekleştirilebilir diyeceğiz. Bunun için kavram haritaları kullanılabilir mi dediğimiz zaman cevabımız ne olacak? Tabii ki evet olacaktır diyeceğiz. Tamam mı? Aklımızda bulunsun bu da. Peki deney okul öncesi dönemde deney öğretim metodu olarak kullanılabilir mi? Cevabımız evet. Bizim deneydeki en önemli amacımız çocuklarımızın bilimin özünü anlaması, yani yani bilimsel düşünme becerilerine katkı sağlaması. Deney uygulaması yapılırken lütfen dikkat edin. Mutlaka gerekli güvenlik tedbirleri alınmalıdır. Deneyin en kritik unsuru deney uygulamasında gençler gerekli güvenlik tedbirlerinin ne yapılması? Alınması ifadesidir. Ayrıca deneyin Sonucunun çıkıp çıkmadığı ifadesi de bizim için çok önemlidir. Sonuçta temel amaç çocuklarda bilimsel düşünmeyi sağlamaksa orada çocuğun deneyin sonucunu görebilmesi bizim için ne olacaktır gençler? Son derece önemli bir ayrıntı olarak kabul edilebilecektir diyeceğiz. Tamam mı? Deney uygulanması esnasında çocukların deney süreciyle ilgili kafasına takılan bir şey varsa buna soru alınmalı ve bu ifade mutlaka açıklanmalıdır. Peki biz okul öncesinde deney kullanıyor muyuz? Evet. Şimdi buraya dikkat edin gençler. Kaç tür deney kullanıyoruz? Aslında üç tür deney kullanıyoruz. üç tür. Bunlar ne? Bak, yapılış amacına göre deneyler, birey sayısına göre deneyler ve yapılış zamanına göre deneyler olmak üzere üç ana başlıkta inceleniyor. Amacına göre deneyler dediğimizde açık uçlu deneyler, kapalı uçlu deneyler ve hipotez test etme deneyleri kullanılıyor. Açık uçlu, kapalı uçlu ve hipotez test etme deneyleri. Birey sayısına göre deneyler dediğimizde bireysel deneyler, grupla deneyler ve gösteri deneyleri kullanılıyor. Bireysel, grupla ve gösteri deneyleri kullanılıyor. Yapılış zamanına göre deneyler dediğimizde konu öncesi, konu sırası ve konu sonrası deneyler kullanıyoruz. Konu öncesi, konu sırası, konu sonrası deneyler kullanıyoruz. Şimdi sevgili gençler, burada sizden istediğim bazı şeyler var. Açık uçlu deneyler çocuklarda yaratıcı düşünceyi destekleyen deneylerdir. Yaratıcı düşünceyi de destekleyen. Yani çocukların verilen öğrenme malzemeleri ile kendi deney düzeneklerini kurarak deney düzeneğiyle ilgili uygulamayı yaptıkları ve kendi sonuçlarına ulaşmaya amaçladıkları deneyler bizim için açık uçlu deneylerdir. Kapalı uçlu deneyler her defasında aynı sonucu aldığımız deneylerdir. Örneğin su yüz santigrat derecede kaynar. Evet kaynar. Her defasında suyun yüz santigrat derecede kaynadığı ifadesi bizi hangi deneye götürecek? Kapalı uçlu deneye götürecek. Hipotez test etme deneyi ise hipotez dediğiniz şey Doğruluğu henüz ispatlanmamış bilgi demektir. Doğruluğu ispatlanmamış bilgi. Hipotez test etme deneylerinde yaptığımız şey şu aslında bizim gençler. Ortaya konulan hipotezin doğruluğunu ortaya çıkartmaya çalışmaktır. Henüz doğru mu? Hayır. Bilimsel bir argümanı var mı? Hayır. Sen dedin ki su yüz yirmi santigrat derecede kaynar dedin ve suyun yüz yirmi santigrat derecede kaynadığını ispatlamaya çalıştım. Buna ne olarak geçiyor? Hipotez test etme deneyi. Okul öncesi dönemde hipotez test etme deneylerine çok fazla yer veremeyiz. Çünkü bizim çocuklarımız üst düzey hipotez yani akıl yürütme sürecini ne yapamayabilir gençler? Kullanamayabilir diyeceğiz. Birey sayısına göre rehberlikte çocukların bir deneyi yalnız başlarına çalışarak yaptığı deneyler bireysel deneyler. Çocuklarda iş birlikli öğrenmenin gerçekleştiği deneyler grupla deneyler. Bir deneyin direkt olarak öğretmen tarafından yapılması gösteri deneyi olarak geçer. Gösteri deneyi. Neden gösteri deneyi? Eğer sınıfta öğrenci sayısı fazla ise, tehlikeli bir durum var ise bu deneyin uygulaması kim tarafından gerçekleştirilecek? Öğretmen tarafından gerçekleştirilecek. Bunun adı ne olarak geçiyor? Gösteri deneyi olarak geçebiliyor diyeceğiz gençler. Yani tehlikeli bir durum varsa, kalabalıksa ya da malzeme sayısı az ise bizim kullandığımız deneyler ne olarak geçiyor? Gösteri deneyi uygulaması olarak geçebiliyor diyeceğiz. Yapılış zamanına göre konu öncesi, konu sırası, konu sonrası. Eğer temel amacınız dikkat çekme ise, hedeften haberdar etme ise, güdüleme ise, ön koşul eksikleri giderme ise konu öncesi deneyler. Dikkat çekme, güdüleme, hedeften haberdar etme, ön koşul eksikleri giderme. Hangi deney? Konu öncesi. Eğer amacınız deney yardımı ile öğretim etkinliği gerçekleştirmekse konu sırası deneyler. Öğretim etkinliği gerçekleştirmekse konu sırası deneyler. Eğer temel amacınız özetleme ve değerlendirme ise amacımız konu sonrası deneyler. Dolayısıyla sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun gençler? Bak, eğer yaratıcılığı destekliyorsan açık uçluyu. Her defasında aynı bilimsel gerçekliği görmek istiyorsan kapalı uçluyu. Bilimsel bir gerçekliği ispat etmek, ortaya koymak istiyorsan hipotez test etmeyi. Bireysel çalışmayı destekliyorsan bireyseli. İşbirlikli ise gruplayı. Deney öğretmen tarafından gerçekleşiyorsa gösteriyi.
Eğer temel amacın dikkat çekme, hedeften haberdar etme, güdüleme, ön koşul eksikleri gidermekse konu öncesi. Öğretimse konu sırası. Özetleme değerlendirme ise konu sonrası deneyleri ne yapabiliyorsun? Kullanabiliyorsun diyeceğiz. Dolayısıyla buradaki deney türleriyle ilgili çalışmalar bizim için önemlidir. Burada en az kullandığımız deney türü hipotez test etme deneyidir. Çocuklarda B S B'yi dikkat et. B S B'yi en fazla destekleyen deney türü hangisidir derse bireysel deneylerdir. Çünkü çocuklar kendi başlarına çalışma alışkanlığı edinip bilimsel bir gerçekliği ne yapmaya çalışacak? Ortaya koymaya, ispatlamaya çalışacaktır diye bir ifademiz olacak diyeceğiz gençler. Tamam. Bizim için son derece önemli. Lütfen aklınızdan çıkartmayın gençler. Evet, evet, evet. Gezi gözlem. Gençler bakın. Gezi gözlem tekniği okul öncesi dönemde ve bütün öğretim kademelerinde aslında çocuklarımızın birincil veri kaynaklarından bilgi edinmesi ve yaparak, yaşayarak öğrenme etkinliği gerçekleştirmesi için kullanılır. Yaparak, yaşayarak, tamam mı? Burada çocukların birincil elden deneyim kazanması, öğrenme yaşantısı sağlaması için kullanılır. Eğitimde yasal prosedürün, yasal prosedürün en fazla olduğu tekniğin adı gezi tekniğidir. Gezi tekniğidir. Tamam mı? Bu çok çok önemli. Yapıldığı süreye göre kısa süreli ya da uzun süreli gözlemler gerçekleşebilir gençler. Tamam mı? Yani mesela bir tohumun çimlenmesi uzun süreli bir gözlem iken, bir tohumun çimlenmesi uzun süreli bir gözlem iken gençler, kısa süreli gözlemlerde ise var olan gerçekleşen bir gözlem sürecinin kaliteli ya da ifade edilmesi kavramı bizim için çok önemlidir. Mesela ani gelişen gözlem diye bir şey var. Bak, uzun süreli gözlem, kısa süreli gözlem ve ani gözlem. Ani gözlem deprem anında yaşanan, yani hiç beklenmedik bir dönemde gerçekleşen gözlem olarak tanımlanabilir. Tamam mı? Dikkat edin. Deprem anı bekliyor musun? Hayır. Kısa süreli gözlemde çocukların bir çevre gezisi esnasında edindiği gözlem, uzun süreli gözlemde ise tohumlanma, örneği kullanılabilir diyeceğiz. Tamam. Yapılış yerine göre okul içi ve okul dışında gözlemler var. Ve yapan çocuk sayısına göre bireysel yapılabilen gözlemler ya da sınıfça yapılabilen gözlemler şeklinde ne yapabiliriz? Sınıflandırabiliriz diyeceğiz. Bir daha çocukların birincil elden somut yaşantı elde edebilmesi için kullandığımız bir teknik var. Adı gezi gözlem. Burada temel amaç yapılandırmacı eğitim yaklaşımında çocukların yaparak yaşayarak öğrenmesi. Yapıldığı süreye göre uzun süreli, kısa süreli, ani gözlemler. Yapıldığı yere göre okul içinde, okul dışında gözlemler, yapılan çocuk sayısına göre bireysel ya da sınıfça yapılan gözlemler şeklinde bir gözlem etkinliği ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz diyeceğiz. Dolayısıyla şu ifadeyi lütfen unutmayınız gençler. Yine öğretim etkinliği kapsamında bizim en çok kullandığımız metotlardan bir tanesi drama etkinliği. Drama etkinliğinde çocukların yaparak, yaşayarak öğrenmesi. Çocuklarda yaratıcı düşünme becerisinin gelişmesi. Dolayısıyla yaratıcılık bağlamında hangi unsurun ortaya çıkması? Doğaçlama unsurunun ortaya çıkması. Yaratıcılık ile birlikte hayal gücü ve canlandırma becerilerinin gelişmesi. Çocuklar için öğrenme etkinliklerinin eğlenceli hale gelmesi gibi konular ele alınabilir. Örneğin bir okul öncesi öğretmeni çocukları ile çevre kirliliği konusu ile ilgili bir canlandırma yapabilir. Yetişen canlılar ve yaşam öğrenme alanında çeşitli bitkiler ile ilgili bir canlandırma yapabilir. Hayvanlar ile ilgili bir canlandırma yapabilir. Çocukların deneyimsel öğrenmesi yardımıyla yaparak, yaşayarak öğrenmelerine ne yapar? Olabildiğince etkin biçimde katkı sağlar diyeceğiz gençler. Tamam mı? Aklımızda bulunsun. Evet, ikinci videomuzda tamamlamış olduk gençler fen öğretimi kapsamında. Dolayısıyla bu kavramlar bizim için önemli. Özellikle içerik konusuna dikkat edelim. Üçüncü videomuzda görüşmek dileğiyle.